Maşallah güzel kızıma. Elinde bayağı yatkınmış.
Oluyor mu?
Oluyor oluyor. Bak sevdiceğin seni aç bırakmayacak. Al sen bu kızı al.
E bakma öyle ama yapamıyorum.
Bir bakayım tadı nasıl olmuş.
Ya hamur canım, neyin tadına bakacaksın? Aa! Ya Gülzar teyze bir şey söyle, bozuyor.
Seni gidi Ruhi Bey kılıklı seni.
Ya bırakır mısın?
<laughs> Ah gençlik ah. Nazı da başka güzel, cilvesi de.